Diren Türkiye, Kara Tırnak sende.
Diren kara tırnak.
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 Kardeşim ayağına bakım yapıyoruz. Onu bir dakika. Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren kara tırnak.
Ağzını yerim Ahmet'im. Diren Kara Tırnak.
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 Diren Kara Tırnak. Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren kara tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Diren kara tırnak.
Diren ve Kara Tırnak.
Diren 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 Tırnak.
Kara
Diren Kara Tırnak.
Diren kara tırnak.
Diren Kara Tırnak.
Sirnanail Otpor.
Tel Mukaveme Mismer Esmer.
Resistenza Chiodo Nero.
Nigra Resistenza Klaus. Diren Kara Tırnak.
Sevgili Ahmet, bizim için hiçbir şeyken onun o halini gördükten sonra tüm gayemiz, tüm amacımız, misyonumuz ve vizyonumuz o tırnak oldu. Şu zor zamanlarında sana ve tırnağına destek olmak amacıyla bu videoyu hazırladık. Ve biliyoruz ki öldürmeyen tırnak güçlendirir. Aynı zamanda öldürmeyen Allah öldürmez demeden önce sana hazırladığımız bir şiiri okumak istiyorum. Bir tırnak ağlıyor. Altı karanlık, üstü parlak.
Parmağı yuvarlak, sahibi toparlak.
Şimdi daha yüksek sesle. Diren kara tırnak.
Men, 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 manly men, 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 manly men, men, men.
Men, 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 manly men. Ooh, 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 ooh.
Men, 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 manly men, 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 manly men, men, men.
Ah.